Merhaba, bu bölümümüzde kanserle savaşma yöntemlerimizi kökünden değiştiren çok özel bir proteine, PD-L1'e yakından bakıyoruz. Aslında bu, vücudumuzun savunma sisteminin sırlarının ve kanserin bu sırları nasıl kendi çıkarına kullandığının hikayesi. Peki, kanserin bu görünmezlik pelerinini nasıl kullandığını ve bilimin bu pelerinini nasıl ortadan kaldırdığını keşfetmeye hazır mısınız? Haydi başlayalım. İşte bütün hikayeyi değiştiren o kilit soru da bu. Düşünsenize, vücudumuzun istilacıları yok etmek için donanımlı koskoca bir ordusu varken, kanser gibi büyük bir düşman nasıl oluyor da burnumuzun dibinde fark edilmeden büyüyebiliyor? Cevap, aslında vücudun kendi kurallarını yine kendisine karşı kullanan dahice bir stratejide saklı. Şimdi bu kamuflajın sırrını çözmek için önce vücudumuzun o muhteşem güvenlik sistemini, yani bağışıklık kontrol noktalarını anlamamız gerekiyor. Bu, vücudumuzun yanlışlıkla kendi hücrelerine saldırmasını önleyen harika bir sistem. Ve işte karşınızda başrol oyuncumuz PD-L1. Bunu her bir sağlıklı hücrenizin taşıdığı bir tür kimlik kartı gibi düşünebilirsiniz. Bağışıklık sistemimizin devreye gezen askerleri, yani T hücreleri bu kartı gördüğünde, tamam burası dost bölgesi, sorun yok der ve yoluna devam eder. Bu mekanizma hayati çünkü vücudun kendi kendine savaş açmasını engelliyor. Normal şartlarda işleyiş aslında çok basit ve bir o kadar da etkili. Bağışıklık sistemimizin bir askeri, yani bir T hücresi, bir hücreyle karşılaşıyor. Hücre hemen o PD-L1 kimliğini gösteriyor. T hücresi bu dost sinyalini alıyor, her şeyin yolunda olduğunu anlıyor ve devriyesine devam ediyor. Kusursuz bir dost-düşman tanıma sistemi gibi, değil mi? Ama işte tam da bu noktada işler biraz karmaşıklaşıyor. Çünkü kanser bu harika güvenlik sistemini bize karşı kullanmanın akıllıca bir yolunu buluyor ve oyunu kendi lehine çeviriyor. Şunu unutmamak lazım. Kanser dışarıdan gelen bir istilacı değil. O içeriden biri. Yani kendi hücrelerimizin bozulmuş hali olduğu için sistemin bütün sırlarını, bütün hilelerini biliyor. Ve bu içeriden bilgi ona inanılmaz bir avantaj sağlıyor. İşte kanserin hilesi tam olarak burada devreye giriyor. Normal bir hücre PD-51'i sadece bir kimlik kartı gibi kullanırken, tümör hücresi adeta bu karttan binlerce kopya basıp kendine görünmez bir zırh örüyor. Bu aşırı PD-L1 üretimi, T hücreleri için o kadar güçlü bir dur sinyali oluyor ki bağışıklık askerlerimizi adeta kör ediyor ve tümörün etrafında onu koruyan bir kalkan yaratıyor. İşte tıp dünyasında PD-L1 pozitif diye bir terim duyduğunuzda aklınıza gelmesi gereken tam olarak bu. Bu, kanserin kamuflajının çok güçlü olduğu, bağışıklık sisteminden saklanmak için PD-L1 kalkanını sonuna kadar kullandığı anlamına geliyor.
Peki, kanser bu kadar akıllıca saklanıyorsa biz onu nasıl bulacağız? Neyse ki bilim bu görünmezlik pelerinini delmenin bir yolunu buldu. Şimdi bu kamuflajı nasıl ortaya çıkardığımıza bir bakalım.
Harika bir soru, değil mi? Çünkü eğer düşmanın ne kadar iyi saklandığını, ne kadar güçlü bir kamuflajı olduğunu ölçebilirseniz, ona karşı doğru silahı seçme şansınız olur. İşte tam da bu noktada devreye çok önemli bir test giriyor.
Doktorlar, tümör proporsiyon skoru ya da kısaca TPS dedikleri bir ölçümle kanserin kamuflajının gücünü belirliyorlar. Yani basitçe tümör hücrelerinin yüzde kaçının bu PD-L1 kalkanını kullandığına bakıyorlar. Eğer oran %1'in altındaysa negatif deniyor, %1 ile 49 arasındaysa zayıf pozitif, %50'den fazlaysa da güçlü pozitif olarak sınıflandırılıyor. İşte bu basit skor aslında tedavinin anahtarını elimize veriyor.
Ve şimdi geldik işin en can alıcı noktasına. Bu test sonuçları sadece laboratuvarda kalan rakamlar değil. Bu sonuçlar bir hastanın tedavi planını baştan aşağı tamamen kişiselleştirmek için kullanılıyor.
Yani bütün olayın özeti şu: doktorlar tümörün PD-L1 seviyesine bakarak immünoterapi dediğimiz, yani bağışıklık sistemini yeniden kanserle savaşması için güçlendiren ilaçların işe yarayıp yaramayacağını büyük bir isabetle öngörebiliyor. Bu da demek oluyor ki artık tek bir tedavi herkese uyar devri bitti. Artık olay tamamen kişiye özel bir strateji belirlemek. Ve sonuçlar arasındaki ilişki şaşırtıcı derecede net. PD-L1 skoru ne kadar yüksekse, yani tümör saklanmak için ne kadar çok PD-L1 kullanıyorsa, immünoterapiye yanıt verme olasılığı da o kadar artıyor. Peki neden? Çünkü bu ilaçlar tam olarak o saklanma mekanizmasını, o görünmezlik pelerinini hedef alıyor. Yani bir bakıma kanserin en büyük gücü, aynı zamanda onun en büyük zayıflığı haline geliyor.
Bakın, bu alıntı anlattığımız her şeyin artık bir teori değil, bugünün tıbbi gerçeği olduğunu kanıtlıyor. Bu artık onkoloji kliniklerinde her gün kullanılan standart bir yaklaşım. Tedaviyi hastanın ve tümörünün biyolojisine göre şekillendirmek. İşte modern tıbbın gücü tam olarak bu.
PD-1, kanser tedavisinde kişiselleştirme kapısını aralayan anahtarlardan sadece biri. Bu bize gösteriyor ki her kanser farklı ve her hasta kendine özgü bir tedaviye ihtiyaç duyuyor. Peki, gelecekte hangi biyolojik sırları çözerek daha da kişisel, daha da etkili tedaviler geliştireceğiz? Bu heyecan verici soruyu düşünürken bu konuyu bizimle incelediğiniz için çok teşekkür ederim.